Herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Ağustos İnformal yayınları. E, bütün personel burada bugün piknik yapıyoruz. Güzel güzel e, zaman geçiriyoruz. Size bu kısa kısa videolarımızı seyrettireceğiz inşallah.
Tüm gelen arkadaşlara teşekkür ederiz. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihli buluşmamız. Bugün şirketimiz için daha anlamlı olan bir şey. dört A matbaasını komple devraldık. Şu anda arkadaşlar son noktaları koyuyorlar. Vekaleti verdik. İnşallah hayırlı olmuştur. Gümrükçü arkadaşa da mali müşavire de yetkileri verdik, vekaleti bugün. E, makineyi de sigortada yapmıştık dün. Onu da bugün noktayı da koyduk. Sigortalı şekilde geliyor. on sekiz Eylül'de gümrüğe inecek. Aksilik olmazsa yirmisinde, yirmi birinde çıkacak. iki üç günde de buraya gelir. Bir haftada kurulur. bir Ekim gibi baskılara başlamış olacağız. Ağustos ayının sıcağında böyle toplanmak güzel oluyor. Bundan sonraki süreçlerde de ya bir gün önce ya da bir gün sonra toplantı yapalım. Daha da sakin oluyor. Yani, e, kendimizi değil diğer insanları düşünüyoruz. <laughs> üç kişi beş kişi gelmiş de küçücük bir yerde oturacak. Bir bakıyorlar ki e, Türklerin kavimler göçünün de, <laughs> devamı mı diyecekler. <laughs> Onun için millete zarar veriyoruz. <laughs> E, ama şu anda <laughs> ortam bizim. E, çadırları kurabiliriz. Oymak Bey'i, Oynak Bey'i.
Tamam, obayı buraya kuruyoruz o zaman.
<laughs> Aynen öyle.
Var ya.
Bundan sonra niye bayrağı getirmiyorsun sen? Bir bayrak yaptıracakmışız. Sosyal medyacı arkadaş onu halleder. Hepinizin ayağına sağlık. Çok çok teşekkür ederiz. Diyeceklerim bu kadar. Ekleyeceğin var mı Sayın Müdür Yardımcım?
Organizatörlüğü Hızır abi yaptı. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, ne demek.
Yaptın mı bir şeyler organize edebildi?
Hayır. Hepsini gene Ayhan Hoca yaptı.
Belli oluyor zaten, ben de şaşırdım.
Sırf kendini ön plana çıkarmak için beni buraya yem olarak kullanıyor var ya.
Yani öyle demek isterdim diyecektim yani sonunda.
Vallahi ya, yatacak yeri bu dünyada var da öbür taraf için bir şey diyemeyeceğim.
Ayhan Bey,
Öncelikle İsmail Bey'e, kurucumuza teşekkür ederiz. Hem böyle önemli günlerde bizi bir araya getiriyor. Arkadaşlarla kafamızı dağıtıyoruz. Hem işin haricinde farklı etkinlikler yaparaktan arkadaşlar kafalarını sıfırlamış oluyorlar. Güzel bir organizasyon oldu, olacak inşallah. Devam ediyoruz. Arkadaşlara teşekkür ederiz geldikleri için.
Hocam doğru izah et. Şimdi yarına kafalarını sıfıra vurup gelir bunlar. Daha o bazıları anlamıyor.
Evet, olabiliriz abi. Hava sıcak ya, bir şey olmaz yani. Daha iyi olur. Teşekkürler. Ee, diyeceğim kadar.
Hocam sen anladıysan.
İbrahim Bey.
Ee, böyle ortamları daha da sıklaştıralım inşallah. E, çok faydalı oluyor. Bu ortamlarda ne güzel sıkı bir e, diyalog oluyor. Hani inşallah daha da devamı gelir diye şey yapıyoruz. Teşekkür ederiz hocam. Kesenize bereket.
İnşallah, inşallah.
İsmail Bey sağ olsun böyle etkinliklere ön ayak olduğu için, e, imkan fırsat sağladığı için Allah razı olsun, teşekkür ederiz kendisinden. Şirketimiz e, Hızır abi espri yapıyor, yayılıyor diyor ama inşallah daha da genişliyoruz, daha da büyüyoruz.
Birkaç sene önce bizimle çalışan bir arkadaşla bir araya geldik. Şu an kaç kişisiniz dedi. Ben otuz kişi varız dedim. Ee, kocaman bir fabrika olmuşsunuz dedi. Elhamdülillah daha da büyüyeceğiz inşallah. Hedeflerimizi ve e, vizyonumuzu ileriye doğru taşımış olacak. Öyle ümit ediyoruz. Öyle, ona göre hareket ediyoruz. Ona göre dua ediyoruz. Rabbim mahcup etmesin inşallah. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Ee, Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı efsanesinde geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir olay bir yerde denk geldi, okudum. Olay şu şekilde. Anadolu'da koyun, keçi vesaire davar dediğimiz o e, hayvancılık faaliyetini yapan insanların en büyük korkulu rüyası kurttur. Kurdun gelmesidir. Genel olarak hepsini de bir kırıyor, bitiriyor. Ondan sonra bir tanesini sırtına alıyor, sırtına atıyor, gidiyor, onu yiyor. Geri kalan hepsi orada artık leştir. Böyle durumlar yaşayan e, insanlar artık o günkü şartlarda iflas etmiş sayılıyor. Adamın beş yüz koyunu varsa dört yüz tanesi vefat etmiş, iflas etmiş bir iş adamı gibidir. Tabi bu yüreğine dert oluyor. Toplanıyorlar köylülerden, kurt avına çıkıyorlar. Arıyorlar, buluyorlar. Ama tek bir şart var, kurdu canlı yakalamak gerekiyor. Kurdu canlı bir şekilde yakalıyorlar. Yakaladıktan sonra biraz seviyorlar. Başını falan mesela bir şekilde okşuyorlar. Boynuna bir çıngırak takıyorlar. Kurt artık ayakları, e, ayağı yere basmıyor. Sevinçten e, şaklabanlık yapıyor falan vesaire. Kurdu gönderiyorlar. Oynaya, hoplaya, sıçraya kurt gidiyor. Acıkıyor, avlanacak. Boynundaki çıngıraktan dolayı bir av yapamıyor bir türlü. Bir gün, üç gün, beş gün, bir hafta sonra, on gün sonra kurt bir köşede bir deri bir kemik vefat edip gidiyor. Olayı bu şekilde anlatmış. Ondan sonrasını ben de bambaşka bir noktadan bakmaya çalıştım. Kurdu bir insana benzettiğimizde hepimiz nefsimiz içinde geçerlidir bu. Kendi doyacağımızdan, kendimize yetecekten hep fazlası için bir şekilde saldırıyoruz. Bu hepimizin fıtratında vardır, insanoğlunun fıtratında vardır. Bir daha bir vadi dolusu altın olsa ikincisi meselesi. Yani kurda benzettiğimizde ya sana bir tane hayvan yeter. Kurt gerisini ne yapacağız? Niye bu kadar ortalığı yakıp yıkıyorsun? İnsanoğlu da aynısı. Ya sana zaten belli bir standart bir şey yetiyor. Niye bu şekilde zorluyorsun? Zorladıktan sonra karşısına imtihanlar çıkıyor. Yanlış iş yapmışsın. Ödüllendirince ayağı yerden, yerden kayıyor. Toplumda birçok insanlara vardır gaza gelmek meselesi. İki işin açığı sevecen söz, iki tane böyle hoşuna gidecek bir cümle kurunca insanın ayağı yerden kesiliyor. Yörüngesi allak bullak oluyor. Kendisine sanki böyle iyilik yapmışlar gibi boynuna da bir çıngırak takılmışsa, bir madalya takılmış gibi en sonunda kurdun tek başına bir yerde öldüğü gibi tek başına kalıyor. O günde de işin açığı olayı fark ediyor ama işten geçmiştir artık. Yani e, kurdun sağ solu yıpratıp yıktığı gibi kendine gerekmeyecek orada bir vahşet yapmasına gerek olmadığı gibi bizim de aynen yani belli bir şeyden aslında yetinmemiz gerekiyor. Bu hepimiz için, benim için de geçerli, tüm arkadaşlar için de geçerli. E, bir şekilde hırs olunca da artık e, daha fazlası daha fazlası. Aslında daha fazlasını niye elde ediyoruz? Yani insan daha fazlasını niye elde edebilir? Amaç mantık şudur. Ya daha huzurlu olayım, daha mutlu olayım, daha iyi bir e, yaşantı olsun falan vesaire. İç huzur, O iç dinamikler işin açığı kişinin kendiyle beraberdir. Şahsım birçok mal varlığım var ama üç ay işsiz kalan bir insanın iç huzuruyla benimki ölçtüğümüzde belki de onun iç huzuru daha fazla. Eğer ki hedeflerimiz varsa ki tabii ki hedefimiz olacak. O zaman o hedef falan koymayalım kendimize. Salalım dünyayı boş ver şeklinde değil. Bir şekilde elde ettiklerimizin neyse şükrünü yerine getirecek şekilde onun huzurunu, onun lütfunu görebilmek. Ama insanoğlu bir üst levele çıktıkça bir alttakini çoğu zaman ya ne gereği var ki bunun, ben bu yetmezmiş, yanlışmış, niye böyle yapmışım falan vesaire. Filmi geriye sarsak halbuki o onu elde ettiği zaman da o çok güzel bir şey diyordu. Durum buydu. Yaşar Kemal'den bir bağlantı alıp bunu bu şekilde bir özdeşleştireyim dedim. Kulaklarınıza sağlık. Benim diyeceklerim bu kadar. Bundan sonra aha size sohbetin ucu.
Dur hocam, ben o kurdun arkadaşını tanıyorum. Ava çıkmış, bir tane koyun yakalamış. Koyunu tam yiyecek. Koyun diyor ki dur ben sana bir oyun oynayayım. Yemeden önce tamam mı? Böyle oynaya oynaya beni yersin diyor. Kurt tamam diyor. Koyun oyun oynamaya başlıyor. Oynaya oynaya uzaklaşıyor, kaçıyor gidiyor. Kurt aç kalıyor. Tekrar yola devam ediyor. Bir tane katır yakalıyor. Katırı tam yiyecek. Katır diyor ki benim etim sert diyor. Ben sana bir satır getireyim diyor. Kıra kıra yersin diyor. Tamam lan diyor. Katır gidiyor, bir daha gelmiyor. Bu böyle devam ediyor. Bir mani düzüyor hemen bunlara. Bulmuş idin bir koyun. Neme lazım senin oyun? Yeseneydin bire sersem, layıktır sana gebersen. Bulmuş idin bir katır, neme lazım senin satır? Deseneydin bire sersem, layıktır sana gebersen diye böyle gidiyor. Bu onun emmi oğluymuş.
<laughs> Güzel.
<laughs> Eyvallah.
Güzel bir